Merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Evde bir telaş sormayın. Buse ile beraber şöyle söyleşiyorduk. Kahve yapacak da bana. Bekliyorum. Suyum bitti, hala kahve yapacak. Arkadaşlar Ceylin ve Poyraz bir şeyler yapıyor. Bir hazırlık içindeler. Ama Ceylin sır gibi saklıyor bunu. Sizden gizli. Hatta Poyraz gel buraya Poyraz. Poyraz'ı eleman olarak çalıştırıyor yanında. Onu getir Poyraz, bunu getir Poyraz ama ne hazırladığını farkında bile değil Poyraz'cığım. Hep birlikte izleyeceğiz. Ben de şu an hiç müdahale etmeyeceğim. Kapıları kapattılar. Bizden gizli bir mekanda bir çalışma yapacaklarmış. Sonucu ben de sizin gibi heyecanla bekliyorum. Videoyu hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi Ceylin, sana şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlarıma da iyi seyirler diliyorum.
Resim mi yapacağız?
Neresi Poyraz'cığım? Arkadaşlar Poyraz bile ne yaptığımızı bilmiyor. Ona da sürpriz olacak. Ve genel neyse bunu söylemeyeceğim. Ya söyleyeceğim her şey Poyraz için bir kopya olabilir. O yüzden ağzımdan kaçırmamak istiyorum. Yaparken fark etmesini istiyorum. Bakalım fark edecek misin? Kaçıncı dakikada fark edeceksin? Ver bakalım cetvele. Şimdi önce yapacaklarımızı söyleyeyim. Şöyle bir tane bizim böyle tuvalimiz vardı. Tuvalin içindeki o kumaş var ya Poyraz. Onu ben çıkartmıştım.
Hı hı.
Ne bilmiyorum şey kötü bir resim olmuştu veya öyle bir şey çıkartmıştım.
Evet.
Sonra böyle kaldı. Ben de bununla diyorum ki kaç gündür, hatta belki ay olmuştur, hafta olmuştur. Bununla ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Dedim ki acaba Harry Potter'da asalar var ya. Şimdi şunu çıkartsam da bunu böyle oya oya asa falan mı yapsam diye düşünmüştüm, biliyor musun Poyraz? Sonra evde ben bunu buldum. Bu normalde ya üstüne böyle işte okulda resim falan çizilir ya da işte okulda resim çizilirken kağıt, kağıdı çiziliyor ya.
Hı hı.
Kağıdı koyacağın bir yer yoksa böyle ayakta tutmasını istiyorsan şöyle hafif kaldırıyorsun, üstüne koyuyorsun, masa gibi oluyor.
Hı hı.
Amacı bu. Ben işte bunu buldum. Bir de bunu buldum. Bir baktım cuk oturuyor. Bak şu köşeleri var, cuk oturuyor. Ya tam bunun için yaratılmış bu. Şimdi ne yapmam gerektiğini söylüyorum sana.
Hı hı.
Şu çerçevenin tam bu renkte kalmasını istemiyorum. Bunu bir renge boyayacağız.
Bence siyah boya.
Ama siyah ve beyazı sonra başka bir şey için kullanacağız. Bence arkadaşlarımız anlamıştır yani. Bir, birkaç arkadaşımız anlamıştır diye düşünüyorum. Bakalım. Sen ne zaman anlayacaksın? Bizim şimdi önceliğimiz şu içindeki tahtanın ölçüsünü alıp yarıdan yarısını ortasını bulmak. Ortasını cet cetveli ver. Hadi devam anlatmadan yapalım. Nasıl bir cetvel bu? Bakar mısın şuna?
Annemler onunla slime yapmıştı.
Ay.
Ceylin'le kanalına video çekmeyeli uzun zaman oldu değil mi?
Evet.
Evet. En son bir...
En son herhalde jelibon videosu falandı.
Aha evet.
yirmi iki virgül yirmi beş tam bu tahtanın ortasıymış. Bakıyorum yirmi iki virgül yirmi beş tam olarak şurası. Hemen ben bunu çiziyorum. Şunları önce güzelce çizeyim çünkü ben simetriye çok önem veririm. Simetrik olması lazım yani.
Evet.
Olmak zorunda.
Doğru. O, o kadar üşenirim ki yani. Olmazsa olmazsa.
Olmazsa olmasın, gerek yok diyorsun.
Hı hı. Gerek yok.
Evet bak bu bizim tahtamızın nesiymiş? Abi şimdi böyle çizdik ya arkadaşlarımız da gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda böyle ne onun adı? Şuraya file gel. Masa tenisi.
Kim bu?
Masa tenisi sahası oldu. Ya da böyle şey var ya, böyle tutuyorsun böyle piu diye atıyorsun.
Hı hı.
Onda ne? Böyle hava çıkıyor altından. Neyse devam edelim. Şimdi biz bunun yarısını bulduk ya. Bu yarısının da bir de şu yarısını bulacağız. Ay gıcık oldum ya. yirmi dokuz buçuk ne ya? Niye otuz değil? yirmi dokuz buçuk. Bir yirmi dokuz buçuk da buraya yapıyoruz. Hatta biz onu otuz yapalım. Ama tam ortası yapmamız için tam ortasını bulmamız gerekiyor. Yani on birlik alıyoruz şuradan bir tane. Poyraz'ın beyni yanıyor. <laughs> Buradan on beşlik aldım ve düz bir çizgi çekiyorum. Çiziyorum.
Çizdim. Ölçelim bakalım. Ay yamuk mu oldu yoksa?
Ye bakalım.
Vallahi simetri hastalığı çok zor şey arkadaşlar.
Cidden.
Daha bu kısım böyleyse ilerkinden acaba nasıl olacağız? Düşünebiliyor musun bunu?
Bence bir haftaya biter bu.
Bir hafta değil, şimdi bugün bitireceğiz bunu. Var sonucuna bayılacaksın. Sonucunda ne olacağına bayılacaksın Poyraz.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Ya ne yapıyorsun canım, söyle.
Tahmin et, şu an ne olabilir böyle bir şey? Heh, tahmin yarışması. Tahmin et.
Sil.
İstediğimiz ne vardı?
Arkadaşlar bu kız çok gıcık.
on dört buçuk. Tamam, bitti.
Bir söyle ya.
Bitti. Ver şimdi bakayım tahtayı. Belki buradan bir yakalayabilirsin ne olduğunu. Arkadaşlar biz kesin yakalayacaklar. Hazır mısın? Bu dört kareyi altmış dört kareye dönüştüreceğiz. Bunu dörder dörder böleceğiz, tamam mı? altmış dört karede ne olabilir?
Satranç.
Evet. Bildin. Sevindin mi?
Hı hı. Ama oynayamayacağız.
Buse. Neden?
Piyano alamayız ki. Onu nasıl yapacağız?
Ben yaparım.
Çizerek mi?
Evet. altmış dört karemiz bitmiştir. Şimdi ne yapıyoruz? Bu arada hatırlıyor musun satrancı neydi? Bir beyaz, bir siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz diye gidiyor. Ama sana bir soru. Şuraları hangi renk olsun? Bence buraları da böyle kalsın, tahta kalsın. Çünkü o da tahta kalsın. Neyse bir şunu bir boyayalım, sonra bakalım.
Bakalım Ceylin bitirmiş mi? Böyle oldu. Son hali.
Ay aslında güzel gözüküyor. Ay bir şey diyeceğim. Şu anda kameradan bakınca o kadar güzel gözüküyor ki ama yakından, şimdi bakın. Yakından detaylı gösterince arada bazen, bazen değil bayağı bir kaçamaklar olmuş. Kaçamakları yine düzeltmeye çalıştım ama böyle oldu. Nasıl yaptığımı gördünüz. Bant, boya, bant, boya ve uzaktan gayet güzel gözüküyor. Uzaktan gayet güzel gözüküyor değil mi? Şimdi abi tahtaya getir bakalım o şeyi, şu dikdörtgeni. Bakıyoruz. Bu arada ben yanlış yapmışım. Normalde satrancın kuralı böyle oturduğum zaman benim hayalim böyle oturmak. Yani sağ solun boş kalmasıydı.
Bunun beyaz, bunun siyah olması lazımdı.
Evet, bunun beyaz, yani sağ altın oturduğun yerde sağ altı beyaz olması gerekiyor. Bakın buraya geçelim. Burası da yine beyaz değil siyah. O yüzden maalesef böyle oynamak zorundayız. Yani biriktirdiğimiz, yediğimiz taşları buraya koyacağız.
Şimdi sen buradasın ya Poyraz.
Hı hı.
Benim taşlarımı yiyeceksin ya, buraya koyacaksın, burayı dizeceksin.
Hı hı.
Normalde yan olması daha mantıklıydı. Önümüz kapanmazdı. Yana koyardık ama maalesef sağ altın beyaz olması gerektiği için böyle oldu. Şimdi hala benim aklım kaldı Poyraz. Şunu boyasak mı? Güzel bir renk bulsak da boyasak mı?
Evet.
Bir gidip boya seçelim.
Evet ama bu işi ben yapsam olur mu?
Tamam olur. Gidip boya seçelim. Mavi falan olabilir. Hatta gel kamerayla gidelim.
Bence yeşil olur. Evet.
Şimdi bak şöyle çok hoşuma giden bir mavi var. Bak böyle ne cırtlak olacak.
Hı hı. Heh, arkadaşlar bunun adı cam göbeği mavi.
Tamam bak bu güzelmiş.
Hı hı.
Ya şöyle pembe, turuncu, kırmızı falan istemiyorum. Yeşil hele hele hiç istemem. Mesela böyle bir mavi var, bu da çok cırtlak. Tamam tamam bu. Bu, bu çok güzel bu.
Hı, cam göbeği mavi.
Bununla boyayalım. Al. Kamerada kötü gözüküyor renk ama ben çok beğendim. Hı? Rengi çok beğendim. Şu anda değemiyoruz şöyle beraber. Kuruyunca göstereceğiz. Şimdi biz piyonu üstüne düşünelim. Sonra piyon yapımına geçelim. Evet. Ay düştü mü Poyraz'ım? Şimdi arkadaşlar.
Son halimiz böyle.
Düşündük, taşındık, piyon olarak ne yapsak diye dedik, böyle Shopkins'larla falan mı yapsak ama olmadı, yani bulamadık. O yüzden biz de böyle bir yöntem geliştirdik. Çok değişik ama basit. Yani gayet de güzel oynanabiliyor. sekiz tane beyaz piyon, sekiz tane siyah piyon, siyah kale, siyah at, siyah fil, siyah vezir şah. Vezir şahın bu arada hangisi hangisi bilmiyorum, bunu öğreneceğiz ha. Ben de aynı şekilde beyaz kale, beyaz at, fil, işte vezir şah ikisi.
Vezir.
Bu şekilde dizmiş olduk. Ay bir şey diyeceğim Poyraz, kamerada bu o kadar mavi gözüküyor ki böyle şu anda gerçekten biraz hafif yeşile kaçık sanki.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğim şey Ceylin şu atı, savaş atı gibi ya.
Bakayım. <laughs> Çok komik gözüküyor.
Ben böyle atları çok severim.
Evet şimdi ne yapacağız? Şurayı da boyamadık. Burayı boyasak mı boyamasak mı karar veremedim. Yarın bakarız.
Bence oraya ne yapalım söyleyeyim.
Hı.
Normal A B C var ya, onu da yazalım.
Şuraya yazalım mı diyorsun? Daha bunu yapıştırmadık. Yarın bir de bunu yapıştıracağız. Şurada bir kaçamak olmuş, boya kaçamağı. Bunu belki düzeltebilir miyiz bilmiyorum. Ama şu anda bu şekilde videomuzu açtık. Satrancı tanıyalım. Birinci video. Biz de daha bilmiyoruz satranç oynamayı da. <laughs> Satranç yaptık, bakalım güzelce öğreneceğiz.
Ben arkadaşlar böyle yaptım.
Ben mesela ilerledim. Hı, seni yedim ya. Senin taşını alıp hop buraya koyuyorum.
Ay.
Evet bitiyor videomuz. Veda ediyoruz Poyraz.
Hiç de veda etmek istemiyorum.
Ben de istemem. Ben vedaları istemem.
Sonsuza kadar video olsun isterim ben.
Bir de ben şöyle bir arkadaşlarımıza tam olarak göstereyim de belki çizmek isteyen, ha sanki çok güzel çizdim de. Hı. E belki böyle işte örnek almak isteyen olursa diye. Zaten tüm bu karelerin çizimini de gösterdim tek tek hızlandırılmış biçimde. Bunu boyadığımızı da gösterdim. Her şeyi gösterdik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve belki yaparsınız. Yaparsanız Instagram'dan anneme Gülkorza hesabını ya da ablama Buse Özdil hesabına fotoğrafını, videosunu yollayabilirsiniz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.